Hadi beyler acele edelim. Sayın Başkanımızın ricasını kırmayalım. Alana alana. Otobüsümüz kalkıyor, hadi hadi.
on dakikaya kadar hareket ediyoruz. Buyurun karşılama törenine beyler.
Ne yapacağız Hızır abi?
Gideceğiz aslanım. Gitmezsek Fikret Bey bize takar.
Mühürleriz vallahi en az üç gün.
Hadi beyler, hadi beyler, karşılama törenine alana alana.
Hadi beyler, vatani bir görev bu. Yürüyün, sallanmayın.
Allah Allah, vatani görevmiş. Askere mi gidiyoruz Hakkı? Düşmana karşı he?
Değerli misafirlerimizi karşılamaya gidiyoruz.
Yürü hadi yürü, yağcı.
Hadi dayı, gelmiyor musun?
Git başımdan Seyfi. Kaldırmayın beni ayağa. Biz öyle çalgıcıları, köşekleri karşılamaya gidecek kadar düştük mü lan?
Güzel konuş dayı, bölücülük yapma.
Bölücü sensin, hırsız.
Ne dedin?
Bırak Seyfi. Hain bunlar, hain.
Hain sensin.
Bırak sen de şu deliği Sadık. Gelmese gelmesin. Hadi beyler, hadi hadi.
Hadi hadi.
Geldik geldik, yürü Aziz.
Geldim Hızır abi.
Yürü, koşun, koşun yağcılar. Yağcılar. Fikret Bey'in yağcıları. Soyup soğana çevirdiniz memleketi be.
Buraya da sürelim.
Daldı yine lan Haydar, nereye bakıyorsun öyle?
Gözüm dalıyor usta.
Dalmayacak. Müşteri onlar senin gavat. Çevir başını. Avradın kocası görse ne yapar seni maazallah?
Karpuz!
Öz! Karpuz satmıyoruz gavat.
Otele de bir araba dolusu avrat gelmiş bugün usta.
Hey maşallah. Avrat yağacak beldemize Fikret Bey'imiz sayesinde. Avrat! Karpuz! Kan!
Savaş, güzeller geliyormuş oğlum. Gidelim mi iki dakika havalanına ha?
Hayır Rıfat, oturun oturduğunuz yerde.
Savaş sen de gidemezsin bir yere. Vallahi gözünü oyarım.
Ne güzeliymiş onlar öyle bakayım ha.
Efendim bir şey soracaktım, özür dilerim. Harun Bey de bu uçakla geliyor değil mi?
İşte işte indi.
Bir kere de biz binebilsek şu uçağa.
Ha.
Ey mübarek. Görüyor musun Latife abla?
Kuş misali.
Alkışlayalım beyler.
Oh çok şükür bugünleri de gördük.
Çok şükür başkanım sayenizde.
Beldemiz için bu ne şeref yahu.
Hem şeref hem para başkanım. İki yılda turizmde Bodrum'u geçeceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah. Alkışlayın çocuklar.
Hadi hep beraber.
Davulcu indir tokmağı aslanım, daha kuvvetli hadi.
Vur, vur.
Uçaktan inerlerken çekeyim mi başkanım?
Ya Yaşar bu da sorulur mu yani? Allah Allah.
Hadi başkanım. Aman Yaşar poz kaçırma.
Kaçmaz Kerim Bey, bak hazırım.
Hadi arkadaşlar.
Geldiler.
Hey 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 hey.
Arkadaşlar merhaba. Yaşayın çocuklar. Şu sıcak karşılamaya bak Suzi.
Hoş geldiniz.
Size az bile efendim. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz beldemize.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Hey, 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 hey.
Ay çok mersi.
İtmesene kardeşim be. Aa!
Ay vallahi gözüm doldu. Ay şu manzaraya bakın çocuklar. Ay çiçek bahçesi gibi.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım.
Dear guest, welcome to the Pearl of the Ege Burhaniye.
Bravo.
Bravo.
Welcome. Willkommen. Hello. Bienvenue.
Bravo.
Bravo.
Ben Venuta.
Bravo.
Bravo.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk canım. Fikret sen misin? Fikret Başkan. Seni seni. Bak nasıl tanıdım hemen.
Tanıştırayım. Şeref. Uluslararası organizatörlerimizden.
Efendim memnun oldum. Şeref verdiniz. Sanat danışmanlarım Kerim Bey, Yaprak Hanım.
Öyle mi? Memnun oldum. Nasılsınız? İnşallah güzel günler geçiririz burada çocuklar. <laughs>
İnşallah efendim. Elimizden gelen her şeyi yapacağız.
Sağ olun, var olun. Ay cennet hadi. Vallahi Cennet.
Hadi.
E, uçaktan şöyle bir baktım da. E, ben de size sanatçı arkadaşlarımı tanıştırayım. Ünlü yönetmenlerimizden Melih Kavrak Bey.
Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Melih Bey.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Beni tanıdın mı Melih Bey? Ben Yaşar, Yaşar. Yabancı değil, kahveden hani. Yeşilçam'dan. Kör Yaşar derler.
Ha, Kör Yaşar. Buraya mı yerleştin?
Yerleştik. Ne yapalım? İşte belediyede falan çalışıp idare ediyoruz işte. Bizi de düşün bu dizi işinde.
Bakarız bakarız. Tamam yaparız bir şeyler. Tamam yaparız.
Hadi Yaşar. İşine bak. Sırası mı şimdi?
Hı.
Ay ne bekliyoruz burada, bayılacağım.
Protokol hanımefendi, böyle bu işler.
E, efendim e, son yılların en büyük seslerinden e, delikanlı Muho. Bravo, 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 bravo. Şarkısı biliyorsunuz ilk ona girdi bu ay. <laughs>
Tanışıyoruz biz Şeref abi. Merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
E, Fikret Başkanım, e, bir de şu benim güzellerime bak, e, tanıştırayım. Bu özel sekreterim Funda.
Hoş geldiniz Funda Hanım.
Hoş bulduk efendim.
E, Litvanya'dan Tanya.
Welcome, welcome.
e, Yunanistan'dan Eleni.
Hello, hello.
İtalya'dan Gabriella. Ay ben de.
Hello, welcome.
E, İsveç'ten Ingrid. Almanya.
Oh, welcome, Welcome.
Ukrayna. E, Fransa. E, Rusya.
Hello.
Hello.
Ve Finlandiya.
Hello, how are you?
E, size nasılsınız diyor başkanım.
Ha, sağ olsunlar efendim. Hanımefendi, sizi gördük daha iyi olduk. <laughs>
Harun yürüyelim yavaş yavaş.
Yürüyelim hayatım. Yavru düşürün. Efendim buyurun. buyurun.
Buyurun Harun Bey.
Aa, bayıldım bayıldım. Ay ne sıcak insanlar bunlar. <laughs>
Vur davulcu vur aslanım. İnlet yeri göğü. <laughs> Yakında ilçe olacağız Şeref Bey.
Hadi inşallah. Ay el birliğiyle il olduğunda görürüz. <laughs> Hadi buyurun.
İnşallah. Buyurun Şeref Bey, buyurun.
Hoş geldiniz Harun Bey.
Hoş bulduk efendim, hoş bulduk.
Hepsi birbirinden sıcak, birbirinden güzel insanlar. Ay bayıldım vallahi.
Harun Beyciğim, Harun Bey, e, bir dakika.
Durun bir dakika. Efendim saygılar.
Saygılar bizden efendim. Yavru uzaklaştır şu herifi.
Yaklaşma öyle beyefendi, uzak dur.
Yabancı değilim efendim. Sizin şu dört yıldır bir türlü bitmeyen kooperatif evlerinin ortaklarından Naci Kurtuluş.
Naci Bey ayıp oluyor ama. Sırası mı şimdi rica ederim. Çok değerli misafirlerimiz bekliyor.
Ana ne diyor bu bozguncu? Kooperatif ortağı mıymış? Hı. Uzaklaştırın çabuk. Ben de müfettiş falan sanmıştım.
Gel Biz o paraları nelerle biriktirdik ama beyefendi bakın elimde yirmi iki kooperatif ortağının vekaletnamesi var.
Gel amca gel, gel.
Hadi amca.
Tamam ortak, görüşeceğiz. Böyle bir günde olay yaratmayalım. <laughs> Yavru uzaklaştır şunu, uzaklaştır.
Hadi amca yürü, yürü, yürü.
Hadi amca, hadi gel bakalım yürü.
Ay yani her yerde bir olay çıkartır bu anarşistler. Hayır adamın tabancası falan olur Allah göstermesin. Mo, bak şu kalbime bak.
Buyurun.
Akşam yemekleri şurada yiyeceğiz Harun Bey. Havuz başında. Kurduracağım masaları.
Göreyim seni Kerim. En küçük bir aksama istemiyorum. Mahcup olmayalım misafirlerimize.
Okurum canınıza vallahi. Hepiniz gidersiniz ona göre. Bu yarışma beldemizin gururu.
Duydun mu oğlum? Saat gibi işleyecek her şey.
Come on girls,
Tabii efendim, saat gibi. Efendim havuzumuz nasıl?
Aa, harika. Aha, ayol daha ne olacak? Bayıldım, bayıldım. Ay, hadi kızlar, hadi yavrum seri serpe, çekinmeyin, eviniz gibi dalın hemen. Ah, Reis Bey belediyenin bütün imkanlarını sizin için seferber etmiş bak. Ah, sağ olsun.
Mister Şeref would like you to be relaxed at home. Come on.
Hadi, hadi come on böyle işte. Hadi koş. Hadi, hadi go go. <laughs> Ay kara bıyıklı, tombul yanaklı şey, iş bitirici. Belli canım. Ay zeka fışkırıyor adamdan. <laughs>
Teveccühünüz efendim.
Öyledir öyle. Cin gibi maşallah.
Ee, yapar bu. Burayı ilçede yapar, ilde yapar vallahi. Ah, ay Harun'cum seni de kutluyorum. Ver bir yanak. İşte zaten sizin gibi vatanı düşünen güzel insanlar olmasa... Ay.
Hadi çocuklar keyfinize bakın. Akşama görüşürüz. Bye.
Bye bye. Bye bye efendim. Görüşmek üzere. Hiç rahatsız olmayın. Burası sizin eviniz.
Ay vallahi evimiz. Bay bay nonoşlarım. Ay çok güzel günler geçireceğiz burada. Aa, bak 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 nasıl heyecanlandım şimdi bak. Ay ay.
Buyurun.
Ay.
Ben kalmam böyle boktan otelde. Hani beş yıldızlıydı lan?
Adamın kafasını bozma bak.
Ay ay ne oldu Nonoşlar, bir şeye canınız mı sıkıldı?
Yok bir şey Şeref abi. Hürmet ederim. Konuşuyor işte.
Ay,
Konuşacağız tabii ya. Figüran gibi getirdiniz bizi buraya. Kalmam ben o odada.
ay, ay.
Bir duş yapalım dedik, ne sıcak akıyor ne soğuk.
E, tamam.
Hemen değiştiririz efendim. Fırla Metin. Toplasınlar eşyaları. Hadi.
Hemen efendim. Çok konuşma bak.
Ne olurmuş konuşursan? Ne olurmuş?
Aa, çocuklar skandal yaratmayalım lütfen. E, daha şimdi geldik şuraya. E, a, ayıp oluyor.
Olmaz Şeref abi. Delikanlının kitabına sığmaz bu.
Hmm.
Vururum Allah'ıma kitabıma.
Vur
Vururum.
Ay! Ay! Ay boğuluyorum lan. Geber inşallah.
Ay, bak. Bak. Ay yazık. Ay ay bu kaşınılır mı? Bu, bu tam medyalık çocuklar. Nerede o kör fotoğrafçı? Tuh!
Sağ, sol.
Ha, ha, hadi bakayım.
Arka,
Yoruldum, bayıldım istemem.
Sağ,
On günde şöyle ipicik yapacağım hepinizi. E, tamam. E, sa sarmaşık hanım.
Sarmaşık kim Şeref Bey?
Aa, ay bana ne oldu bugün kız? Çenem tutulsun. Sa sarmaşık da nereden çıktı? Aa! Go on, go on. Hadi. One, two, three, four, five.
Öf, bu ne be? Başım döndü.
Melih Bey.
Sağ, sol.
Bakabildiniz mi hocam yazdıklarıma?
Ragıp'cığım evladım bakacağım. Sıkma beni. Her dakikada senaryo konuşulmaz ki. Bir kahve içelim. Bak ne güzel kızlar oynuyor. Kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. E, neredesin tembel çapkın? Aerobiye geldi, terleteyim seni biraz. <laughs>
Aman aman sizi buradan izlemek daha iyi. Tanya, how are you dear?
Thanks, and you?
Thanks, I'm also fine.
Bize merhaba yok mu Melih Bey?
Olmaz mı güzelim? Öpüyorum.
Aa, alınırım valla.
Hadi bakayım asılmayın güzellerime. E, dikkatleri dağılıyor. Aa. Hadi go on, go on.
Bu kızın rolünü büyütmemiz lazım Ragıp. Harun Bey ikimiz de uçurur vallahi.
Bana bir şey diyeceğim Melih abi. Geleyim mi yanına?
Keyfine bak canım, yok bir şey.
Eyvallah.
Ne konuşacağım be kereste? Gelin mü, güdüm mü? Yavrum buraya bakma. Yaşar neydi bunun adı?
Seyya'ymış Şeker abim. Finlandiyalı.
Seyya yavrum.
Yes.
Muho'ya bak. Look at the Muho.
Muha is the greatest.
Muho diyor Melih abi.
En büyük Muho, başka büyük yok diyor.
Sağ olasın bacım.
Ağzını öperim.
Hop! Bana bak, kaldırmayın beni yerimden ha! Ne oluyor öyle sevgilime şapır şapır? Bulduğunuz yakışıklı oğlanı?
Ya sen de hasretme şimdi insanı kadın. Şurada misafirlerimizle bir poz veriyoruz. Dağıttıracaksın kendini, ne olacak vallahi billahi.
Ben anlamam öyle pozmoz. Hadi bitti, dağıtırım ha, bitti bitti.
Turkey is beautiful.
Ne diyor Melih abi?
Türkiye çok güzel diyor.
Sen de güzelsin bacım.
Hop! Ne oluyor öyle şapır şapır bakayım? Dağılın!
Tamam böyle işte. Woman stay like this. Ee, hazır mısın Yaşar?
Her zaman Şeker abim bizden kaçar mı?
Çek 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 çabuk.
Bitti.
Thank you.
We thank you.
Ver ulan şu makineyi bana çabuk. Ver dedim. Ver şunu.
Bıraksana.
Çıkar boynundan çabuk.
Ne oluyor ya?
Ver şunu dedim sana.
Hoş geldiniz efendim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne tarafa?
Yardımcı olayım. Buyurun böyle.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ne haber Sadık, rahat mısın belediyede?
Çok şükür idare ediyoruz.
Geç mi kaldık?
Hayır efendim. Var daha gelecek birkaç kişi. Bekliyoruz.
Ah iyi.
Buyurun.
Buyurun.
Paşa burada mı?
Burada hanımefendi. Geleli birkaç saat kadar oldu. Buyurun.
Ellerinden öperim paşam. Sağ ol.
Sen de sağ ol babayı. Hadi bakayım. Ha. İyi akşamlar hanımefendi.
İyi akşamlar.
Aa, e, biz de bir hatıra fotoğrafı istiyoruz paşam. E, güzellerimle.
Olur yahu. Sizi mi kıracağım? Tut bakalım hadi.
Come on girls, come on, come on.
Gel kızım sen şöyle bakayım. Ha. Hadi çek babayı.
Buyurun efendim.
Hah, bizimkiler geldi. Güzide Hanım, buradayım. İyi akşamlar.
Görüyorum paşam, iyi akşamlar.
Yanına git Güzide.
Gel, gel canım. Buyur şöyle.
Paşam gözünüz aydın. E, hanımefendi geldi.
Geldi Şerefciğim, geldi, sağ ol.
Hanımefendi maşallah. Bu ne güzellik, bu ne zarafet.
Merci bien. Moral veriyorsunuz. Siz de çok naziksiniz.
Aa, sayın konsolosum hoş geldiniz.
Hoş bulduk beyefendi. Nasılsınız?
<laughs> Sizi burada gördüm, mutlu oldum.
Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz.
Hoş, bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Aman efendim aman, gözlerimiz yollarda kaldı.
Nasılsınız konsolos bey?
Teşekkür ederim efendim. Sizi sormalı.
Koşturuyoruz efendim. Bir yandan inşaat işleri, ithalata da başladık bu yıl.
Ah, ne güzel efendim, ne güzel.
Nurim, niye böyle geç kaldınız?
Evde tatsızlık var Fikret abi. Bekir'le tartıştık yine.
Ya.
Bak hayırsıza. Üzüyor mu seni?
Hem nasıl Fikret Bey? Adamın zaten kalbi rahatsız.
Ee, çekerim kulağını.
Handan Hanım, eşim Güzide.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk efendim.
Bütün gece böyle yüzünüzü asıp oturacak mısınız Güzide?
Ne yapmamı istiyorsunuz paşam?
Hocam benim fena halde midem bulanıyor. Ne yapayım?
Ragıp sıktın ama ha. Ne yapayım? Çiçeğim tutacağım seni bu yaştan sonra.
Merhaba.
Yahu nerede kaldınız?
Ay aşk olsun başkanım, bir de soruyor. E, otelde bekliyoruz yavrum sizi.
Yapma ya. Öyle mi konuşmuştuk? <laughs> Biz de burada bekliyoruz sizi.
<laughs> Akşamdan kalmasın kafir, akşamdan. <laughs> Kızlar hadi bakayım, e, tam bir disiplin içinde. Hadi yürü. Hadi bakayım, hadi. Hmm, hadi.
Welcome on board my beautiful girl.
Hoş, Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kraliçem. Nasılsın görüşmeyeli? Öpüyorum.
Gel canım gel.
Bir dakika, siz davetli misiniz?
Aa Bekir, sen de mi geldin tatlı çocuk? Gel bakayım.
Hı?
Sen karışma.